Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ofis turu çekiyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ofisimdeki birçok şey değişti. Ve ben sadece bir iki videomda sanırım ofisimi göstermiştim. Ama böyle tamamıyla detaylı bir şekilde, aslında şu anda çok detaylı çekmeyeceğim ama detaylı bir şekilde göstermedim. Onun için bugün ofis turu çekeceğiz. O zaman başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane boy aynası var ve ayrıca yanında benim en sevdiğim çiçeklerden bir tanesi palmiye ağacı var. Peki ağacı çiçek deyip sonra da ağaç demem.
Mükemmel, perfecto.
Ya burada çok tanıtılacak bir şey yok. Onun için diğer taraflara geçelim. Bu arada burası hem YouTube çekimlerimin bazılarını yaptığım yer hem de mimarlık ofisim. Ya bunu bir ayıralım, unutmayalım. Bu aşağı kat YouTube için, üst kat mimarlık için. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir salon, yani oturma yeri gibi bir şey var. Misafirlerimiz geldiği zaman burada beklemeleri için veya çekimde yorulduğumuz zaman burada dinlenmelik, oturmalık bir köşe yaptım. Bence gayet güzel oldu. Ben burayı çok seviyorum ve çok rahat bu arada. Bu koltuk çok seviyorum. Arkada tablo var. Şöyle balıklı. İki tane balık var.
Balıkların isimlerini bilmiyorum. Ee, bileniniz varsa yorumlara yazabilir.
Bir tane cam masa var. Çok güzel bu arada. Çok iyi. Bayağı beğeniyorum. Sonra e, burada bir tane bitki var. Bu bitki de gerçekten çok güzel. Hatta bu bitkiyi sanırım hiç kullanmadım. İlk defa ofisimde kullanıyorum. Tabii kullandıysam bilemem. Ama gerçekten bitki o kadar güzel ki yani gerçekten çok güzel. Yani o renkleri olsun vesaire bayağı güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Devam edelim. Şimdi geldik benim en çok kullanmayı sevdiğim yere. Ya aslında ofiste ben öyle çok video çekmiyorum ama hani çekmek istediğimde de çekebileceğim bir farklı bir yer olsun diye e, burayı iyi ki yaptım diyorum. Şimdi ilk olarak yukarıda bir tane bitki var. Bu bitki sarkan bitki mi desem artık ne desem bilemiyorum. Ben bazılarının isimlerini bilmiyor olabilirim. Arkadaşlar düzeltirseniz sevinirim. Sonra burada iki tane ışık, bir tane kamera ve lambalar falan. İlk olarak ışıklardan başlayalım çünkü ışıklar bayağı var. Yani ışık zaten en önemlilerinden bir tanesi arkadaşlar. İki tane yanda duranlar çekim ışıkları arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok güzel, size de tavsiye ederim. Yani bayağı iyi ışık sağlıyor. Sonra çiçekler var. Çünkü çiçekler arkadaşlar güzel duruyor. Yani bayağı benim hoşuma gidiyor. Bir tane de kamera var. Bu kamerayı da gerçekten çok seviyorum. Ben daha çok elimdeki kamerayla çekiyorum ama bazen onunla da çekebiliyorum. Bu arada burada sadece iki tane sandalye var ama eğer dört kişi vesaire olursak ekstradan sandalyeler buraya alıyoruz. Ve masa da büyüyor çünkü hani dört kişi bu küçücük masaya sığma ihtimali yok. <laughs> Sonra geldik tekrardan burada bir mini bir oturma yerimiz. E, bu oturma yerini de gerçekten çok seviyorum. Bence çok güzel. Özellikle bakın özellikle Şu yanda tatlılar var. Tatlılar diyorum çünkü cupcake var, kruvasan var. Sonra ismi neydi ya onun? Neyse, bayağı tatlılar var. Onların hepsine tek tek bakacağız bu arada. Hatta yiyebiliriz de. Şimdi ilk olarak burada gene aynı tablodan var giriştekinden. Çünkü bu tablo buraya uyuyor. Yani çünküsü yok. Uyduğu için koydum. Sonra e, bu koltuklar gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum arkadaşlar. E, içerideki ilk koltukla uyum içerisinde. Ya uyum diyorum ama e, uyumsuz olan yerleri yazabilirsiniz bu arada. Çünkü benim gözüm uyumlu gelip de sizin gözünüz uyumlu gelmeyebilir. Sonra burada bir tane masa var. Aslında ben buraya cam aynı ilk ım, salon. Ya bu arada neredeyse ilk gösterdiğim koltukla aynı yapacaktım burayı. Ama sonra bu masanın daha çok uyduğunu, masa değil bu sehpa. Bu sehpanın daha çok uyduğunu düşündüm. Ki bence doğru söylüyorum. Ee, bu arada halı da gerçekten çok güzel. Sonra burada dediğim o tatlıların olduğu yere geldik arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi cupcake var. Ee, cupcake'ler aşırı güzel duruyor. Hem makaron bu arada.
Onu unutmuştum ismini. <laughs> Kusura bakmayın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Neden bu katta kimse yok? Çünkü hepsi yukarıda. Bu katta genel olarak kimse olmuyor arkadaşlar. Onun için yani neden kimse yok falan demeyin yorumlarda. Burada benim canım çekti. Ben bir tane kruvasan... Ben buna niye hep kruvasan diyorum? Makaron. <laughs> Leziz. Gerçekten çok güzel bu arada. Yapanın ellerine sağlık. <laughs> Sonra gel burada bir tane de boy aynası var arkadaşlar. Bu boy aynası gerçekten çok güzel ve yanındaki bitkim yani olmazsa olmazım. Gerçekten olmazsa olmazım yani çok seviyorum. Şimdi diğer çekim yerine gidelim. Aslında orası daha çok işbirliklerimizi yaptığımız yer. Şimdi burada daha fazla ışık aslında gerekiyordu ama bu iki ışık çok fazla ışık verdiği için gerek kalmadı. Ee, burada kamera, işte P R hediyelerimizi vesaire buraya koyuyoruz. Bazen burayı, yani bunun daha büyüğü var bu arada. Onu koyup ben çekiliyorum. Çünkü benim de fotoğraf çekimlerim falan oluyor. Ama bu ofis arkadaşlar bize biraz küçük geliyor. Gene eksiklerimiz var. Kusura bakmayın. Hatta daha büyük ofise geçmemiz gerekiyor.
Ama geçer miyim bilemiyorum.
Ya burası da böyle çok tanıtılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ofis bildiğiniz ekstradan bir şey yok.
Şimdi ikinci kata çıkalım. İkinci katta asıl ofis var yani. Asıl. Şimdi geçelim. Bu
Burada neden kutu var dersiniz, işbirliği yapmıştık arkadaşlar. Oradan kaldı. Yukarıda görüşürüz. Evet, şimdi ikinci katımıza geldik arkadaşlar ve burada çalışanlarım var. Şimdi burada e, burası hani ofisten taşınmamız gerekiyor dediğim arkadaşlar asıl olarak burası. Çalışanlar çok dip dibe ve bence çok dip dibe olmak da rahat olmayabilir. Onun için taşınmayı düşünüyoruz. Ama kesin mi bilemem.
Merhabalar
Hoş geldiniz hanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanım. Hoş bulduk. Bu arada biz daha yeni taşındığımız için masalarına kişileştirme yapamadılar arkadaşlar. Bitki olsun, ne bileyim kalemlik olsun mesela koyamadılar. Çünkü daha yeni taşındık. Çok böyle bir şey yok. Bu arada burada da benim asistanım var. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi toplantı odasına geçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ofisimize geldik arkadaşlar. Burayı çok seviyorum. Yani en sevdiğim odalardan bir tanesi. Kendi odamdan bile daha fazla seviyorum. Hatta burada ben çoğunlukla burada çalışıyorum zaten. Çünkü burası hem ses yalıtımı var. Aslında tüm odalarda ses yalıtımı var. Rahatsız olunmasın diye. E, ama özellikle burada var. E, çünkü toplantıda videolar açılıyor vesaire ama ayrıyeten çalışanlar da burada çalışıyor. Ekstra buraya ses yalıtımı yapıldı. Şimdi tanıtmaya başlıyorum. Burada zaten boydan boya bir masa var. Sonra beş tane masa var.
Beş tane masa mı? Beş tane sandalye var.
Çok az sandalye var ama bazen ekstradan e, bu yere de koyuyoruz üç tane daha. Hatta koymamız gerekiyordu fakat gelmedi. Bu televizyonu koyduk. Bence televizyon boyutu gayet iyi. Yani illa o kadar büyük almamıza gerek yok şu anlık. Ve gene benim favori bitkim var. Ve burada da bir tane bitkimiz var. E, buraya da bu arada su sebili gelecekti. Gelmedi. Yani dediğim gibi eksikler var bu arada. Kusura bakmayın. E, belki tamamıyla yeni bir ofise taşınırsak belki shorts videosu olarak size çekip atabilirim. Çünkü tekrardan uzun bir şekilde ofis turu yapmak yani saçma olabilir. Şimdi kendi odama geçiyoruz. Evet, şu anda kendi odama geldim arkadaşlar.
Kendi odam mı? Kendi, evet, kendi odam oluyor aslında.
Şimdi ilk olarak burada görmüş olduğunuz gibi oturma yerimiz var. Neden? Ee, bu arada buraya bir şeyler koymam lazım. Bir dakika. Arkadakileri sonradan koyduğumu düşünmezsek bence gayet iyi oldu. Evet. Şimdi arkada görmüş olduğunuz gibi oturma yerimiz var. Çünkü benim müşterilerim geliyor ve işte evleri hakkında, ofisleri hakkında konuşmamız gerektiği zaman e, ağırlamam gereken bir yer gerekiyordu. Ben de burayı seçtim. Bence gayet güzel oldu. Hem rahat, konforlu da bu arada hemen göstereyim böyle. <laughs> Bayağı güzel. Bu arada üstümdeki nasıl? Bir dakika ayağa kalkacağım. Nasıl sizce üstümdeki? Ben çok sevdim. Böyle peluş falan, böyle sıcacık yani. Bunu aslında böyle karlı bir yere gidersek o zaman giyebilirdim. Ama şimdi neden giymeyeyim yani, değil mi? <laughs> Bence gayet güzel oldu. Sonra e, burada işte benim neydi ya bu? İmzalamam gereken bazı şeyler, kitabım, kalemim vesaire var. Bu arada buraya aslında televizyon koysak çok güzel olurdu veya laptopumu da koyabilir. Ben laptopumu nereye getirdim bu arada? Hani bilgisayarım var ama laptop da önemli ya sonuç <laughs> olarak. Ne kesin evde unuttum bu arada. Sonra geldik benim asıl çalıştığım yere. Burada aslında benim suluğum vesaire oluyor ama ben suluğumu bu sefer getirmedim. Masamda yer kaplamasın diye koydum. Koyuyorum aslında ama bu sefer getirmemişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve gene aynı bitkim.
Ayrıyetten burada Minecraft çiçeği böyle <laughs> bence çok güzel. Sonra kağıtlarım ve bilgisayarım. Sonra da arkada da tablom. Ben bu tabloyu ne kadar kullanmışım. Şu an fark ettim bu arada bu kadar fazla bu tabloyu kullandığımı. Ya belki değiştirebilirim çünkü göz yoruyor gibi düşündüm ama aslında aynı yerlere koymadığım için çok da göz yorduğunu düşünmüyorum. Ve arkadaşlar benim ofisim böyleydi. Yani ofisimde çok böyle bir şey olmadığı için arkadaşlar, dediğim gibi hani yeni taşınmıştık zaten ofise vesaire. Biraz daha yerleşseydim aslında öyle video çekebilirdim. Ama siz de merak ediyordunuz, onun için çekeyim dedim. Yani genel olarak ofisim bu şekilde oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.